Bize verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Bu YouTube'a çok geç başladık. Geç başlamamıza rağmen sizin sayenizde çok çabuk 100K olduk. Sizler yanımızda olduk sürece 1 milyonlara, 10 milyonlara ulaşacağız. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Lina da bu sayede daha güzel, daha iyi videolar çekecek. Değil mi video? Lina? Saçını da dün kesti ama kestirmedi. Durmadı, kestiremedik ki. Lina hiç durmadım. Dün kuaförde durmamışsın. Niye? Neden yani? Ablalar kesmemiş. Şimdi biz Lina'yla short videolar çekiyoruz normalde. İleride uzun videolar da çekeceğiz. Güzel şeyler yapacağız Lina'yla. Değil mi? Lina YouTube'da büyüyecek. Hem takipçisi büyüyecek hem kendi büyüyecek. <laughs> Değil mi Lina?